Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar, saygılar. Nasılsınız? Umarım haliniz, hatırınız yerindedir. Bugün arkadaşlar sizlere Fatih Ligi'nde muhteşem bir gameplay videosu çekmeyi düşünüyoruz. Şimdiden like atıp kanalda abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videonun arkadaşlar yorumlar kısmında da hype özelliği var. Hype özelliğini de kullanarak bana daha da destek olmuş olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizleri de daha fazla bekletmeden maçımıza geçelim. Let's go. Aa. Arkadaşlar siz benim gibi riskler yapmayın. Bu bir risk ama iki kilimizi de aldık. Allah'tan kendilerini finishlediler.
Yok bana.
Sattım. Gerçekten büyük sattım. Büyük sattım.
Aldım mı geleceğim.
Kaldırma boş mu şu an?
İşte bakacağım şimdi gideceğim. Araba arıyorum bir saattir.
Aha. Merhaba. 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 Nereye kaçtın? 2 saniyede nereye kaçmış olabilirsin ki? Nereye kaçtın? Gerçekten merak ediyorum yani. Bak bak. Bak nereden sıkıyor bak. Bak sen ciddi olamazsın bak. Bak hadi tamam aldınız. Devimi aldınız. Oynayın üstüme bari. Ne oldu yani? Ne oldu? P90'ın var, MG'n var, her şeyin var. Vuramadım. Vurdum. Kolaydı. Senin söylediğin buggy burada.
Tam var işte benim işaretimde.
Senin söylediğin buggy burada. Kaç kişiydi bunlar?
Tam gelmiyor. 2.
Nasıl vuramam? Nasıl vuramam? Önce şu evdekini bir alırsam sonra o evdekini alırım. Tam şuradasın. Tam şuradasın. Hadi. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Heh. Nasıl ya? Bayılman lazım. Bir kişinin bayılması lazım. Bunlara oynayalım mı? Tankla gelsene. Tankla gelsene.
Tamam abi.
Tamam bu bayıldı gibi. Bu bayıldı gibi. Bu bayıldı gibi. Tamam.
Aldım aldım, bunu da aldım. Sıkıntı etme. Sıkıntı etme, bunu da aldım.
Sıkıntı etmiyorum zaten de tank sıkıntı ediyor şu an.
Rahatsın değil mi? Çok rahatsın değil mi?
Tank çıkamıyor.
Çok rahatsın değil mi? İzle.
Rahatım.
Çok rahat ol. Çok rahat ol. Çok rahat ol, ben varım burada. Sasuke ile Alemde Seko'yu vurduk. Oo, arkadan da dev gidiyor. Sıkıntı. Bayağı sıkıntı. O dev seninle fight'a mı geldi?
Bitecek şimdi. Evet.
O dev seninle fight'a mı geldi? Gel buna bin. Gel buna bin.
<clears throat> Evet.
Gel gel.
Süresi bitiyor.
Gel buna bin. Gel sen buna bin, ben bir titan olayım. Hadi gel benimle de fight at. Gel aslan kardeşim gel. İnternetim gitti. Heh, geri geldi. İnternet. Neden böyle yapıyorsun? Bak 500 MS ne? Ben burada ölürsem olay çıkartırım bak. Ben burada ölürsem olay çıkartırım. 400 MS ne? 400 MS ne? Bir kendine gel MS. MS bir kendine gelir misin? Lütfen rica ediyorum. 320 MS şu anda burası hiç yeri ve zaman değil. Hiç yeri ve zaman değil. Ne olursun düzel. Ne olursun bak peşimde devler var. Kaçıyorum. Kaçıyorum. 197. 197 düzel. Düzel. 254 oldu tekrar. Allah. Çen ben duyuyor mu Çen?
Geleyim mi?
Çen ben duyuyor mu?
Duyuyorum, gel gel gel. Geleyim mi?
Çen 300 MS Çen. Allah. Arkadaş da bana sıkıyor. Allah. Aha 60'a düştü. Tamam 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 tamam. Sakinim sakinim. Şimdi bu devi yok edeceğiz ya bunları. Bunlar bitti. Bunların pili bitti. Tamam mı? İyiyiz. Abine güveniyor musun? Abine güveniyor musun? Bak tek attım.
Güveniyorum güveniyorum.
Tek attım.
Sonsuz sonsuz güveniyorum.
Bu mesafeden tek attım.
Sonsuz.
Bak. Bak bir tane daha. Bir tane daha. Hadi. Şurada bir bozulayım. Bozulayım bir saniye, bir saniye. İnternetim eğer MS'im yükselmezse bunlara tek atarım. Bunlar basit oyuncu. Bana saldın mı? Ben de. Okey. Ne oldu az önce biz? Ne yaşadık öyle ya? Ne yaşadık az önce ya? Şurada arka tarafa dikkat et. Arka taraf dolu olabilir mi?
Geliyor.
Bilmiyorum. İn de bas. İn de bas.
Geliyor.
İn de bas. Tamir kitine bas. Aynen aynen. Sen de öldür ya.
Allah.
Bir sen eksiktin.
MY.
Bir sen eksiktin zaten. Bize geliyor bu. Bin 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 bin. 30 saniyesi kaldı bunun zaten. 10 saniye sonra bu bitti. 10 saniye sonra bu bitti. Hiçbir şey yapamaz bize. Hiçbir şey yapamaz bize. Hiçbir şey yapamaz bize. Patlatma, patlatma. Bu bize lazım. Tamam, bozuldu Çen. Çen bozuldu.
Canım bir kaldı ya.
Ne? Ne? Nasıl patladı bu tank? Anlamadım.
Abi bekle geldim.
Çeksene benimkini. Lan nasıl zıplayamadım? Dur dur ben onu alacağım, dur bekle. Hiç yapma. Hiç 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 hiç. Sakin ol.
Önden gideyim bayılayım sen vur.
Gerek yok. Niye öyle bir çılgınlık yapıyoruz? Ben onu arbalet atacağım. Ya yarım saattir uğraştırıyor bizi, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ha buldum tamam.
Ne diyorsun, gelir mi? Bence gelecek gibi.
Abi ben boş geçecektir oradan.
Aa, headshot body. Telefonum neden bu kadar kasıyor? Aa, delireceğim, telefon nasıl kasıyor? Arkadaşlar sizde belli oluyor mu anlamıyorum ama şu anda var ya telefonum harbi çok pis kasıyor. Kaldı burada. Şaka gibi. Tamam bitti bitti bitti.
Artık nakli daha ne kadar vuracağım ama. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kaç tane vuracağım daha? Çok fazla kasıyorsun telefon. Çok fazla kasıyorsun. Allah. Siz ciddi misiniz ya? Gerçekten ciddi misiniz ya? Bu videoda buraya kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Telefon aşırı fazla kasıyor arkadaşlar. Yani bu da idareten bu şekilde olsun. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.